Mutlu aileler birbirine benzer, her mutsuz ailenin ise kendine özgü bir mutsuzluğu vardır. Tolstoy'un bu meşhur cümlesiyle açılan Anna Karenina'ya bugün seninle birlikte daha yakından bakacağız.
Evet, 8 bölümden oluşan bu devasa eserin içindeki karakterlerin o karmaşık dünyalarına, özellikle de iç seslerine odaklanacağız. Hani o kayıtlardaki duygu yoğunluğu, toplumsal gözlemler, onları biraz deşelim diyorum.
Harika olur. O zaman hemen Levin'le, yani Konstantin Dmitrievich Levin'le başlayalım. İlk bölümlerde onu Moskova'da, o soylu çevrelerde görüyoruz ve kendini acayip yersiz yurtsuz hissediyor sanki.
Kesinlikle. Yani o salonlardaki yapaylık, entelektüel gibi görünen ama aslında boş tartışmalar, Levin bunlardan çok sıkılıyor. Kendi düşünceleri var, toprakla ilgili, halkla ilgili ama orada bir karşılık bulamıyor gibi.
Bir de tabii Kitty meselesi var. Şerbatski ailesinin küçük kızı Kitty'ye aşık ama bir türlü açılamıyor. Kendine güveni yok sanki o konuda. Hatta kendini hiçbir üstün özelliği bulunmayan basit bir adam olarak görüyor. Bu çok ilginç değil mi?
Evet, o iç hesaplaşması çok yoğun. Şehirdeki sosyal beklentilerle, hani o statü oyunlarıyla kendi değerleri arasında ciddi bir çatışma yaşıyor. Kitty'ye evlenme teklif edip reddedilmesi de bu içsel çatışmayı daha da derinleştiriyor aslında.
Ama sonra ne oluyor? Kırsal hayatına, mülküne dönüyor ve bambaşka bir Levin çıkıyor karşımıza. Özellikle o meşhur ot biçme sahnesi. O anlarda nasıl da kendinden emin, nasıl da yetkin.
Aynen öyle. Orada toprakla, doğayla, fiziksel emekle kurduğu bağ onu dönüştürüyor sanki. Hani şehirdeki o soyut, kafa yoran düşüncelerden sıyrılıp anın ve işin gerçekliğine odaklanıyor. O sahnedeki köylülerle olan ilişkisi, onlarla birlikte çalışması, orada bir aidiyet buluyor.
Havalı ineğinin buzağladığı anlardaki o telaşı ama aynı zamanda bilgeliği de var. Şehirdeki o acemi utangaç adam gitmiş, yerine işinin ehli, toprağına hakim biri gelmiş. Bu tezat çok güçlü verilmiş.
Çok güçlü. Ve bu sadece fiziksel bir değişim değil, aynı zamanda felsefi bir arayışın da parçası. Yani Levin sürekli hayatın anlamını sorguluyor. Tarım teorileri geliştiriyor, köylülerin yaşamını iyileştirmeye çalışıyor. Kardeşi Nikolay'ın hastalığı ve ölümüyle yüzleşmesi de bu arayışın en sancılı duraklarından biri.
Kitty'ye tekrar dönelim mi biraz? Başlangıçta onu daha çok Levin ve Vronsky arasında seçim yapmaya çalışan genç, biraz da naif bir kadın olarak tanıyoruz. Paten sahnesi mesela.
Evet, o paten sahnesi çok canlı. Hem Levin'in hem de Vronsky'nin ona olan ilgisi, Kitty'nin o gençlik heyecanı, kararsızlığı, Vronsky'nin o kendine güvenli, parlak tavırları onu cezbediyor başta.
Levin ise daha içten ama belki biraz daha, nasıl desem, hantal kalıyor onun yanında ilk bakışta.
Sonra Levin'den gelen teklifi reddediyor ve Vronsky'yi bekliyor ama Vronsky'nin niyeti başka. Bu reddediliş Kitty için büyük bir yıkım oluyor tabii. Sağlığı bozuluyor, bir boşluğa düşüyor.
Tam o noktada işte o kaplıca dönemi başlıyor. Almanya'daki kaplıcaya gidiyorlar ve orada Varenka ile tanışıyor. Bu tanışıklık onun için bir dönüm noktası. Varenka'nın o gösterişten uzak dindarlığı, fedakarlığı, başkalarına yardım etme çabası Kitty'yi çok etkiliyor.
Evet, hatta bunu bilmeyi ve ondan öğrenmeyi ne çok isterdim diye düşünüyor Varenka'ya bakarken. Madame Stahl gibi figürler üzerinden de farklı bir yaşam biçimini, maneviyatı sorgulamaya başlıyor. Sanki o hayal kırıklığı onu daha derin bir arayışa itiyor.
Aynen öyle. Ve bu süreç onu olgunlaştırıyor. Sonrasında Levin'le yeniden karşılaştıklarında artık farklı bir Kitty var. Daha sakin, daha anlayışlı, ne istediğini daha iyi bilen biri. Evlilikleri de inişli çıkışlı olsa da özellikle Nikolay'ın hastalığı sırasında gösterdiği tavır.
O çok etkileyiciydi gerçekten. Levin korku, tiksintiyle çaresizlik içinde ne yapacağını bilemezken, Kitty son derece pratik, metanetli ve şefkatli bir şekilde hasta adamla ilgileniyor. O anlarda Levin'in ona olan hayranlığı ve şaşkınlığı çok net hissediliyor.
Kesinlikle o sahneler Kitty'nin karakterinin ne kadar dönüştüğünü, ne kadar güçlendiğini gösteriyor. Başlangıçtaki o havai genç kızdan zorluklar karşısında dimdik durabilen, sorumluluk alabilen bir kadına evriliyor.
Peki, gelelim romanın diğer ana damarına, Anna ve Vronsky. Onların hikayesi de bir tren istasyonunda başlıyor, değil mi? O ilk karşılaşma anı. Çok güçlü bir atmosfer var orada.
Evet, Moskova Garı. Anna, ağabeyi Stiva Oblonski ile karısı Dolly arasındaki arabuluculuk görevinden dönüyor. Vronsky de annesini karşılıyor. O anlık bakışma, Vronsky'nin Anna'nın güzelliğinden ve zarafetinden büyülenmesi. Sanki kader ağlarını örüyor o anda.
Anna'nın yüzündeki o ölçülü canlılık ifadesi bile Vronsky'yi çekiyor. Ama aynı zamanda istasyonda bir işçinin trenin altında kalarak ölmesi gibi kötü bir alamet de var o ilk karşılaşmada.
Evet, o ölüm olayı sanki yaşayacak trajedinin bir habercisi gibi. Vronsky'nin Anna'ya olan ilgisi hızla bir tutkuya, hatta bir takıntıya dönüşüyor. Anna'yı her yerde takip etmeye başlıyor, ona kur yapıyor, Kitty'ye olan ilgisini de tamamen unutuyor bu arada.
Anna başta dirense de Vronsky'nin bu ısrarlı ve tutkulu ilgisi karşısında kayıtsız kalamıyor. Kendi evliliği, yani Alexei Aleksandrovich Karenin ile olan ilişkisi zaten sevgiye dayanmıyor, daha çok saygı ve göreve dayalı soğuk bir birliktelik.
Aynen. Karenin önemli bir devlet adamı, saygın, dindar ama duygusal olarak mesafeli biri.
Anna'nın içinde bir boşluk var ve Vronsky bu boşluğu dolduracak gibi görünüyor. Oğlu Seryoja'ya olan derin sevgisiyle Vronsky'ye duyduğu karşı konulmaz çekim arasında kalıyor. Bu onun en büyük iç çatışması.
Ve sonunda toplumun kurallarını yıkıp bu yasak aşka teslim oluyor. Ama bu teslimiyetin bedeli çok ağır oluyor tabii. Başlangıçta bir heyecan, bir tutku seli var ama zamanla işler değişiyor.
Değişiyor çünkü Anna toplumdaki yerini, saygınlığını kaybediyor. Karenin boşanmayı reddedince, başta en azından, Anna ne evli ne bekar arada bir statüde kalıyor. Vronsky ile İtalya'ya gidiyorlar ama oradaki yaşam da onlara bekledikleri mutluluğu getirmiyor.
Vronsky orada resimle falan ilgilenmeye çalışıyor ama pek başarılı olamıyor. Bir tür hayal kırıklığı yaşıyor o da. Anna ise giderek daha çok Vronsky'ye bağımlı hale geliyor. Onun sevgisine muhtaç hissediyor.
Ve o meşhur iç sesi başlıyor. Benim sevgim gitgide daha tutkulu ve bencil bir sevgiye dönüşüyor. Onunki ise gün geçtikçe sönüyor. Bu kıskançlık, bu güvensizlik Anna'yı yiyip bitirmeye başlıyor. Vronsky'nin her hareketinden şüpheleniyor, onu sürekli kontrol etmeye çalışıyor.
Toplumun dışlaması, Seryoja'dan ayrı kalmanın acısı, Vronsky'nin sevgisinin azaldığına dair o korkunç şüphe, bütün bunlar Anna'yı korkunç bir yalnızlığa ve çaresizliğe itiyor. Artık mantıklı düşünemez hale geliyor.
Evet, sonlara doğru o paranoya hali çok baskın. Vronsky'nin artık onu sevmediğine, başka kadınlarla ilgilendiğine kendini tamamen inandırıyor. O korkunç sona doğru sürükleniyor. Tren istasyonunda, her şeyin başladığı yerde.
O son anlar gerçekten çok sarsıcı. O umutsuzluk, o öfke, o intikam arzusu ve kendini trenin altına atması çok trajik bir son.
Çok trajik. Ve aslında Anna'nın trajedisi sadece kişisel bir çöküş değil, aynı zamanda dönemin toplumunun ikiyüzlülüğünü, kadınlar üzerindeki baskısını da gözler önüne seren bir durum. Anna, kuralları yıkan bir kadın olarak cezalandırılıyor bir nevi.
Diğer karakterlere de kısaca değinelim mi? Mesela Karenin. Genelde katı duygusuz bir bürokrat olarak çizilir ama onun durumu da karmaşık.
Kesinlikle. Başta aldatıldığını öğrendiğinde hissettiği o kişisel acı, aşağılanma duygusu var. Ama aynı zamanda toplumsal konumu, dini inançları da kararını etkiliyor. Boşanma konusundaki kararsızlığı, Anna hastayken gösterdiği o beklenmedik affedicilik ve şefkat, bunlar onun da sadece siyah ya da beyaz olmadığını gösteriyor.
Oğlu Seryoja ile olan ilişkisi de önemli. Annesinden koparılması, babasının o soğuk ama aslında korumacı tavrı. Çocuğun dünyası da alt üst oluyor.
Bir de Dolly var tabii, Anna'nın yengesi. Onun hikayesi de Anna'nınkiyle ilginç bir tezat oluşturuyor.
Dolly'nin evliliği de sorunlu, Stiva sürekli onu aldatıyor ama Dolly çocukları için katlanıyor.
Evet, Dolly'nin o köydeki mücadelesi, ekonomik sıkıntılar, çocukların dertleri. Bunlar çok daha, nasıl desem, sıradan, gündelik ama bir o kadar da gerçekçi sorunlar. Anna'nın o büyük trajik aşkının yanında evliliğin ve aile hayatının daha yorucu, daha pratik yüzünü gösteriyor Dolly.
Bütün bu karakterler ve ilişkiler ağı üzerinden Tolstoy, aşk, ihanet, aile, toplumsal beklentiler, şehir ve kır hayatı arasındaki zıtlıklar, inanç, ölüm ve tabii ki yaşamın anlamı gibi çok temel temaları işliyor.
Özellikle Levin ve Anna'nın mutluluğu farklı yerlerde ve farklı şekillerde araması ama tamamen zıt sonuçlara ulaşması çok düşündürücü. Biri toprağa, aileye, inanca tutunarak bir anlam bulmaya çalışırken, diğeri tutkusunun peşinden giderek kendini yok ediyor.
Evet, Levin'in o uzun ve sancılı arayışı sonunda bir tür kabule, bir iç huzura varıyor gibi. Hani o meşhur son bölümdeki düşünceleri. Artık hayatın anlamını büyük felsefi sistemlerde değil de basitçe yaşamakta, iyilik yapmakta, ailesinde bulması.
Bu bile aslında romanın o muazzam derinliğini gösteriyor. Yani tek bir doğru, tek bir mutluluk formülü yok, her karakterin kendi yolu, kendi mücadelesi var.
Aynen öyle. Bu karakterlerin seçimleri, pişmanlıkları, mutluluk anları hepsi insanlık durumunun farklı yönlerini aydınlatıyor. Tolstoy bize adeta 19. yüzyıl Rusyası'nın değil, insanın evrensel ruh haritasını sunuyor.
Gerçekten de. Bu konuşma bile romanın ne kadar zengin katmanlara sahip olduğunu bir kez daha hatırlattı. Karakterlerin iç dünyasındaki o fırtınalar, o arayışlar.
Evet ve özellikle Levin'in toprakta, ailede, inançta bulduğu o zor kazanılmış huzur ile Anna'nın toplumun dayattığı kuralları yıkarak tutkusunun peşinden gitmesinin getirdiği o kaçınılmaz yıkım arasındaki karşıtlık, insanın mutluluk arayışının ne kadar karmaşık, ne kadar farklı yollara sapabildiğini gösteriyor.
Peki ya sen? Bu karakterlerin yolculukları, yaptıkları seçimler, vardıkları sonuçlar sende nasıl yankılandı? Belki de asıl soru şu. Bu kadar farklı hayatın sonunda gerçek tatmin nerede yatıyor? Tolstoy'un dediği gibi belki de. Yaşamın tek ve kuşkusuz anlamı, insanın kendi içindeki ölümsüz parçayı, yani ruhunu geliştirmesidir. Belki de cevap buradadır. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere.